Bak boşuna düşünme. Eğer dediği gibi hepsi tüfekliyse iyi bir nişancı gerek bize. Bir yetmez, iki nişancı gerek bize. Hadi biri sensin. Peki ikincisi kim olacak? Vurduğunu düşüren biri olmalı.
Agah gibi.
He, Agah gibi. Tık, tek kurşun. Hı?
O itin gözleri hala kartal gibi değilse namussuzum. Salih, hele bak bir.
Bostancı baba nasılsın?
İyiyim Fatma kızım.
Hatice bostanda mı?
Bostandadır ya. Derviş Hazretlerinin ziyaretçisi var mı?
Yok. Sabah bostancı gelecek dedi.
Agah.
Derviş baba, sana bostanlar getirdim. Ağzın tatlana. Baldan tatlı bostanlar yetiştiriyorum tarlada. Gelenin geçenin yolunu çevirip açlarına katık ediyorum. Zaten bir tadını alan bir daha uğramadan etmez. Lakin bostan tarlasının ortasına diktiğim kuru değnek aynıdır. Bırak toprağa kök salıp yeşermeyi, kimi zaman bir yelde bile yılıp düşüyor. Ne olacak benim bu halim baba? Bana bir çift laf söyle. Ümidimi yeşert.
Yaradan'dan sual olunmaz. Görevine devam et.
Ne bileyim, insan her sabah bir kuru değnekle göz göze gelince...
Bostanına dön Agah. Agah, her sabah o kuru dediğin değneği sulamayı unutmayasın.
Bostancı baba. Bostancı baba, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ayakta çok tutmayayım seni. Şey diyecektim ben.
Ne diyecektin?
Hani düşüneyim demiştin ya.
He, demiştim.
Vereceğim mi Hatice'yi bana?
Ben yatıyorum baba. Bir emrin var mıydı?
Gel şöyle kızım, gel otur. Şu geçen gün tarlaya gelen genç adam, Oduncu Abdullah, sana talip oldu. Bu gence gönlün var mı kızım? Her canlının hakkı yuva kurmak. Bunda utanılacak ne var ki susarsın? Kendi köyünde küçük de olsa bir düğün bile yaparım diyor. Onun da anası babası yokmuş. Birbirinize destek olur, yaşar gidersiniz. Ne dersin?
Kısmet. Ne diyeyim?
Ne düşünüyorsun beyim?
Kervanı.
Bak beyim, ben bu dağlarda senden çok eskiyim. Yol çevirip kervan indirdim senden fazladır.
Yine ne demeye çalışıyorsun Salih? Lafı dolandırma da söyle.
Agah'tan sonra kervan indirmekte zorlanır olduk. Çoğunda şansımız yaver gitti de hallettik. Lakin bu sefer başkadır.
Neymiş başka olan Salih? 5 yerine 10 atlı diye mi bütün bu laflar?
10 tüfekli ve de atlı. Anladın mı şimdi? Yani tam 10 nişancı.
Ne biliyorsun nişancı olduklarını?
Nişancı olmasalar onu birden öyle yükle çıkmazlardı yola. Biz onlardan haberdarız da onlar bizden habersiz mi sanırsın?
Ben ağaçların oradan nişan alır indiririm. Siz de her zamanki gibi...
Biz mi? 10 tüfekli birden mi? Olmaz. Tek tek avlanmayı bekleyecek değiller herhalde. İkisini üçünü indirene dek toparlanırlar. Bak onlar da ateş edeceklerdir. Kesin indirirler bizi.
Ne o? Korkuyor musun yoksa?
Korkuyorum elbet. Sen korkmuyor musun?
Salih, sen köye in.
Ne işin varmış köyde?
Yok, öyle değil. Agah'ı bulacaksın.
Agah'ı mı?
Onu bu kervan için ikna et. Az çok dinler seni. Anlat. Ganimet büyük de. Başlatmasın bostanından.
Giderim gitmesine de bilmem döner mi?
Dönecek. İyilikle olmazsa zorla dönecek. Bu ganimet benim olmak zorunda.
Bostancı Baba düğün dernek bile sormaz. Bekletmeden verir haccı.
Hadi, yolunuz açık olsun.
Hadi selametle.
Beyim!
Ha? Salih?
Beyim!
Ne işin var burada? Köylü...
Yok beyim. Gören duyan olmadı.
Tövbe etmeye mi geldin Salih?
Yok beyim. Bekir beyimden haber getirdim sana.
Bekir başınıza bey mi oldu?
Bak beyim. Yakında 10 atlı büyük bir kervan geçecek. Bey kervanı indirmek ister. Lakin bilirsin nişancı.
Lakin tek nişancıyla olmaz. Agah da katılsın dedi, öyle mi?
He beyim. Aynen öyle.
Salih, git beyine söyle. Değil 10, 100 atlı ganimeti ayaklarıma sereceklerini bilsem tövbe ettim ben. Bir daha kimseye kötülük etmem. Siz de hepiniz birden tövbe edin.
Diyeceğim bu mudur beyim?
Budur Salih.
Bak gidiyorum ama Bekir'i bilirsin. Öyle kolay kolay vazgeçmez. Başına bela sardı.
Şer de, iyilik de Allah'tan. İnsan kaderinden öte gidemez. Beyine söyle, Allah'ın dediği olur.
Demek kararlı diyorsun.
He, kararlı.
Eyüz. Ben biliyorum ona yapacağımı. Gün ışımadan giderim. Şu bostanı bir de biz ziyaret edelim.
Bekir'in gözü hem hırsla hem de eskiden beri Agah'a duyduğu kinle parlar.
Hayırdır inşallah. Allah'ım rahmetine sığındım. Sen beni kötüye uydurma.
Onca yıldan sonra öfke damarlarında gezinmeye başlar.
Tövbekar eşkıya ya. Nasıl? Beğendin mi tarlanı?
Mahsulden ne istedin?
Bak sen, seni zalimler zalimi bilirdik.
Bekir, çık git bostanımdan.
Gitmezsem ne olacak? Bostanın ortasındaki bu kuru dal da neyin nesi? Yoksa bostan korkuluğu mu? Altının rengini unuttuğundan beri kuru değneklerle mi avunur oldun he?
Bekir, bana tövbemi bozdurma.
Ne o? Cennetten mi kovulursun? Senin akıttığın kanlarla köyde bir şelale daha çağlar be!
Tövbe ettim. Elimi kana bulatma.
Tetiği çekemezsin. Tövbe ettin sen.
Ben masum öldürmeyeceğim dedim. Senin gibi bir caniyi değil, eşkıya. Allah'ım, artık benim kalbimde öldürmek yok. Senin sevginle hayatım tekrar yeşerdi. Sen esirgeyen ve bağışlayansın. Tövbe, bin kere tövbe.
Yeşeren kuru dal kocaman bir ağaç olmuş. Rivayete göre bu ağacı bir gün olsun kuru gören olmamış. Dalları yaz kış yemyeşil. Bir gün Agah'ın hatırını sormak, bostanından yemek için gelen yolcular onu bu ağacın altında ölü buldular. Ama Eşkıya Agah'ın hikayesi efsane olup dilden dile dolaştı. Ölüm dahi unutturamadı onu. Bir kuru değnekken Allah'ın hikmetiyle yeşeren, dalları göğe uzanan ağaç, Bostancı Baba'nın dilek ağacı diye anılır, bilinir oldu. Rivayet olunur ki, o günden sonra ağacın dalları, bazen boş bir inançla da olsa, Bostancı Baba'ya duydukları saygıyı, saf ve coşkulu bir inançla gösteren halk tarafından rengarenk eşarplarla süslendi. Muradına eren sevinçli bir gelin gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.